El bileği kırıkları aslında çok sık görülen kırıklar olmakla beraber birçok merkezde, birçok doktor tarafından tedavisi yapılan bir kırık modeli. Bunların gerçekten hak ettiği önemi ve hak ettiği özeni gördüğü konusunda maalesef şüphelerim var. Bir implantı bir yere yerleştirmek cihetinde, kırığın iki ucunu tutmak cihetinde değerlendirildiği zaman genellikle bir takım ihmal edilen şeyler oluyor. El bileği kırıklarında çoğunlukla alçılama ilk tedavi modeli olarak gözükse de günümüzde insanların alçıyla bir ay, 1,5 ay, 2 ay uğraşmak istememesi ve günlük hayatına bir an evvel dönmesi, dönerken de doktor takiplerini ve tedavi sonuçlarının öngörebilmesi açısından cerrahi tedaviler bugün daha birinci plana adeta geçmiştir. Dolayısıyla günümüz tedavilerinde en seçkin tedavi hastanın bir an evvel kaza öncesi, yaralanma öncesi halini geri kazanması olduğundan dolayı bu tedavi modelleri ön plana çıkmaktadır.